Violin.
Son şansın.
Press the correct key.
Evet.
V I O L I N.
Violin doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Map.
Babacığım.
Efendim.
Babacığım. En, en...
M A P. Oops.
Matt değil.
Map.
Map.
Evet.
Babacığım.
M A N.
Babacığım.
Man değil.
Uh-oh.
Map.
Map.
Babacığım. Babacığım.
Efendim.
M A L.
Mall.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Pear.
Mal olur mu?
Olmaz tabii ki.
Press the correct key.
Babacığım efendim. Babacığım.
P O N D.
Ne bu?
Pond.
Oops.
Gölet.
Evet ama pearl değil mi?
Pear.
Pear.
P O R T.
Babacığım. Babacığım.
Hocam port olur mu liman ya?
Uh-oh.
<clears throat>
Bu meyve.
Pear.
Evet.
Gülgüller familyasından.
Hmm.
Press P E A R.
Familyadan.
Excellent. Book.
Armut Gülgüller familyasından mıymış?
B O S.
Babacığım.
Buz.
Oops.
Patron olur mu Oğulcan
Book.
Olmaz.
ya? Babacığım.
Efendim.
B O C K.
Babacığım.
Olcan Alman birası.
Uh-oh. Book.
Yurt dışından.
Evet.
Boğa, Alman birasından.
Press the correct key.
Evet.
Yurt dışı. Yurt içi değil.
P
Evet.
Babacığım son şansın değil mi?
B U R N.
Burn olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Olmaz ya.
Enerji markası.
Piano.
Eyvah. Üç hakkında gitti mi?
Press the correct key.
Babacığım.
B I O L A.
Ba babacığım. Babacığım.
Viola.
Viola.
Uh-oh.
Yaylı bir çalgı.
Piano.
Evet.
Kemanın daha büyük hali.
Press the correct key.
Evet.
C E L O.
Babacığım. Babacığım.
Cello değil olacağım ya.
Oops.
Piyano.
Ups dedi.
Piano.
Piano, piano.
Press the correct
Ups dedi.
Lasciatemi cantare.
key.
İtalyanca.
Evet ama o piyano işte. O piyano. Cello değil.
Cello. Yaylı bir çalgı.
Piano. Press the correct key.
Evet.
P I A N O.
Piyano. Doğru yanıt.
That's great.
Alemin kralı başladı.
Evet. Evet.
Peach.
Babacığım. Babacığım.
Efendim.
Press the correct P E A C I.
Babacığım.
Piace.
Uh-oh.
Olur mu ya?
Olmaz.
P
Piyaçi.
Evet.
Babacığım.
S L U T E.
Babacığım.
Flute.
Olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Bir müzik aleti.
Peach.
Evet. Şeftali. En sevdiğim yaz meyvelerinden bir tanesidir.
P E A C H. Good job.
Babacığım.
Efendim.
Juice.
Choice.
Babacığım.
S N A I L.
Snail olmaz.
Uh-oh. Juice.
Salyangoz.
Evet.
Press the S N A K E. Oops.
Snake.
Snake.
Juice.
Yılan ups diye okudu.
Evet.
Son şansın slot olur mu ya?
Press S L O T H.
Üç hakkında gitti yine sanırım.
Uh-oh.
Harbiden gitti mi üç hakkın ya?
Dolphin.
Slot.
Press the correct
Slot.
Evet.
Tembel hayvan.
key.
Evet.
Babacığım.
D I A M O N D.
Olcan elmas olur mu ya?
Oops.
Diamond değil, dolphin.
Dolphin.
Olcan elmas olur mu ya?
Press the
Babacım.
Olmaz tabii ki ya Oğulcan ya.
correct key.
Babacım.
O C T O P U S.
Ee, babacım iyi.
Octopus.
Oops.
Ahtapot olur mu?
Olmaz.
Dolphin.
Ahtapot mu?
Press the correct D O L P A I N.
Dolphin Oğulcan ya.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Dolphin.
Cat.
Babacım.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım efendim, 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 efendim. E, cat çıktı. S I D K.
C I D K.
I D K ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Cat.
Babacım.
Efendim.
I D K olmaz.
Press the correct key.
Cat.
Evet.
V I P.
Babacım.
V I P.
Oops.
V I P. Very important person.
Cat.
Babacım son şansın değil mi?
Press the correct key. K F C.
Oğulcan K F C ne ya?
Uh-oh.
Fast food restoranı
Ambulance.
Evet.
markası K F C mi? K.
Cat.
Press the correct key.
Ve fast food restoranı markası mı?
Değil. Van.
Değil. K.
Ha, cat.
Kedi.
Evet.
Kedi tabii ki.
Ambulance.
Evet. Bu da ambulance.
Press the correct key.
Babacım efendim.
A L I G A T O R.
Alligator değil. Ambulance ya.
Uh-oh.
Amerikan timsahı.
Ambulance.
Evet.
Babacım.
Press the correct A L B A T R O S.
Babacım. Babacım. Babacım.
Albatros olur mu ya?
Oops.
Ups diye okudu.
Evet.
Ambulance.
Kuş türü.
Evet.
Uçan, kutuplarda yaşayan bir kuş.
Press the correct key.
Evet.
A M B U L A N C E.
Ambulance.
Excellent.
Doğru yanıt.
Evet.
Hı.
Cow.
Babacım. Babacım.
X O W.
Babacım.
X O olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Cow.
Cow.
Evet.
Babacım.
L O W.
Hmm.
Oğulcan low, alçak, düşük.
Uh-oh.
Olur mu ya?
Cow.
Düşük, yüksek, alçak.
Evet.
Y A K.
Bu e, e.
Yak.
Tibet öküzü.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Cup.
Evet.
Evet.
Babacım.
Press J P T.
E,
Jack.
Uh-oh.
sürahi olur mu Olcan ya?
Cup.
Kap.
O sü- sürahiye benziyor mu ya?
Press the correct key.
Benzemiyor tabii ki.
C U P.
Fincan.
Good job.
Evet.
Evet.
Hı?
Hexagon.
Hexagon.
H A R N E S.
Babacım, babacım.
Harness.
Oops.
Ups diye okudu. Al.
Hexagon.
Paraşüt kemeri.
Evet.
Press the correct key.
Al, hayvanlarda, atlarda bir tür kemer.
Evet. Evet.
Babacım, babacım, babacım.
T O R N A D O.
Tornado değil. Hexagon ya.
Oops.
Doğal afet ups diye okudu.
Evet.
Hexagon.
Ups diye okudu.
Evet.
Press H E S A G O N.
Babacım, nasıl sunan <clears throat> genzim yakıyor.
Good job.
Genzim yakıyor. Doğal afet.
Octagon.
Evet.
Doğal afet. Babacım.
Press the correct key.
Efendim.
Babacım.
O T
Su getireyim mi sana?
Babacım, babacım.
R I C H.
Ostrich.
Deve kuşu
Uh-oh.
Su getireyim mi? İster misin?
olmaz.
Octagon.
<clears throat>
Deve kuşu.
Press the correct key.
Evet.
Babacım, babacım.
S E A T E L.
L.
Seagull. Olmaz.
Martı.
Uh-oh.
Evet.
Martı mı?
Octagon.
Olmaz. Martı değil.
Press the correct P
Seagull martı demek.
Evet.
Bu sekizgen.
O T T A T O N.
Evet.
Good job.
Harika.
Evet.
Mirror.
Babacığım.
Efendim.
Press N A G N E T. Oops.
Mıknatıs.
Magnet.
Mirror.
Mıknatıs.
Evet.
Babacığım.
Press N O N K E Y.
İn.
Monkey.
Uh-oh.
Maymun olur mu ya?
Olmaz ya.
Mirror.
Hiç maymuna benziyor mu ya?
Bence de ya.
Press the correct N E T
Hiç benzemiyor hocam.
Babacığım, babacığım.
E O R.
Meteor.
Olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Üç hakkında gitti mi yine?
Olmaz.
Fish.
Fish.
Baba, babacığım, babacığım.
Press P I S H.
Piş değil ya. Fish.
Oops. Fish.
Pıs.
Evet.
Babacığım. Babacığım, babacığım.
Press F O R K.
Bu
Fork.
Oops.
çatal olur mu Oğulcan ya?
Fish.
Olmaz.
Ye, e, balığına batırıyor muyuz?
Evet.
Press F I S H.
Bu balık değil mi?
Good job.
Yemek olarak.
Evet.
Hı.
Xylophone.
Ne olmaz Oğulcan ya?
Press C E N T I P E D E.
İ, i.
Centipede.
Oops.
Çiyan, kırkayak.
Xylophone.
Evet.
Bu xylofon.
Press the correct key.
Evet.
E S C A L A T O
Babacığım. Hmm.
Escalator olmaz Oğulcan ya.
R.
Yürüyen merdiven.
Uh-oh.
Evet.
Yürüyen merdiven.
Xylophone.
Xylophone.
Alışveriş merkezlerinde e, merdiven, hareket eden merdiven.
Press the correct key.
Evet.
A V M'lerde. Evet.
X Y L O
A V M'lerde hareket eden merdiven.
A O N E.
Evet.
Good job.
Harika.
Evet.
Quilt.
Babacığım. Babacığım.
S K I R T.
Babacığım. Ay.
Skirt olur mu ya?
Oops. Quilt.
Etek.
Evet.
Babacığım.
S H I R T.
Babacığım. Ay.
Shirt.
Gömlek olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Olmaz tabii ki.
Quilt.
Son şansın değil mi?
Bence de son şansım değil mi Oğulcan ya?
Press D R E S S.
Oku bakayım.
Dress.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Gitti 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 gitti.
Yard.
Üç gitti. Üç gitti.
Elbiseye benziyor mu? Bu yorgan.
Press the correct key.
Evet.
Y E T I.
Babacığım.
Yeti.
Oops.
Ups diye okudu.
Yard.
Yer.
Karlarda devam adam yeti.
Evet.
Press Y A R D. That's great.
Har that's right.
Evet.
Eyes.
Babacığım.
Efendim. Ice ice ice.
Press E E E S.
Bak Efes olmaz o ya. Olmaz.
Oops.
İzmir'in bir ilçesi.
Eyes.
Evet.
Aynı zamanda içecek markası bira.
Press the correct key.
Evet.
E N E S.
Babacığım.
Enes de olmaz.
Erkek ismi A O diye okudu.
Uh-oh. Eyes.
Evet.
Al. R S değil Ice yazın.
E Y S E S.
Son şansın R S yazmıyoruz.
Good job.
R S değil İspanyolca.
Evet.
Strawberry.
Babacım efendim ya.
Press the correct key.
Efendim.
Efendim değil mi?
Evet.
Babacım yok tabii ki. Bu straw. Babacım.
Strawberry.
Babacım efendim sak.
S O C A O N E.
Babacım babacım.
Saksafon olur mu ya Oğulcan ya?
Oops.
Müzik aleti ups diye okudu.
Strawberry.
Evet.
Press the correct key.
Efendim süpernova yazıyor muyuz? Yazmıyoruz. Bir rectangle çıktı.
P
Başka bir şey var mı sanırım ya?
Yok ya.
Başka bir şey var mı? Ee, Ş, S harfiyle dokuz harfli bir kelime.
S C A W E P P E S.
Babacım, babacım.
Schweppes.
Oops.
Gazlı içecek markası.
Strawberry.
Evet.
Ups diye okudu iki kere.
Press S O R E S I H.
Son şansın değil mi?
Oops.
Swordfish.
Kılıç balığı iki kere üç kere ups diye okudu.
Hammer.
Evet gitti.
Press L A
Babacım, uzun bir e, sivri olan bir tür balık.
D D E R.
Evet. Ladder merdiven mi ya?
Oops.
Çekiç.
Hammer.
Evet.
Çekiç. Evet.
Evet.
The A A
Çekiç. Evet.
N E R.
Evet.
Excellent.
Evet. Hammer.
Scissors.
Babacım.
S C A
Efendim.
Ba babacım.
R S I H. Oops.
Starfish.
Deniz yıldızı.
Scissors.
Evet.
Deniz yıldızı mı? <laughs>
S E A A O R S E.
Babacım.
Oops.
Deniz atı.
Evet.
Scissors.
Seahorse. Deniz atı mı?
Press the S C I
Si
Olcan Caesar.
S O R S.
Deniz atı değil.
Excellent.
Deniz yıldızı da değil.
Tent.
Evet. Heh.
Babacım.
Tent tent.
Babacım.
Press the T W I X.
Ay.
Twix olur mu Olcan ya?
Oops. Tent.
Üstünde çikolata kaplı, içinde karamel,
Evet.
Press the correct key.
altındaki nuga, e, yanlış söylüyorsa bisküvi.
Evet.
T A S I.
Babacım, babacım.
Olcan taksi olur mu ya?
<laughs>
Onun tekerleklerim var ya, direksiyonum var.
Uh-oh. Tent.
Kim kullanacak ta ondan sonra
Babacım.
Press the correct key.
çadırdan taksiyi?
Babacım.
Tövbe yarabbim ya.
Ücret ödemek için. Üc
Allah'ım yarabbim ya.
T E N T.
ücret ödemek.
Evet.
That's great.
Parayı. Hı.
Sun.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
S A W.
Saw testere olmaz.
Uh-oh. Sun.
Güneş keser mi? Patlar. Güneş patlaması nedeniyle.
Press the correct key. S
Evet.
Evet.
Güneş kesmez testereyle. Güneş patlaması neden oluyor.
E
Evet.
Evet.
Excellent. Giraffe.
Babacım. Babacım.
Şurada.
Babacım.
G R E A D E.
Babacım. Babacım.
Grenade olur mu Olcan be ya?
Uh-oh.
El bombası, e, hava, e, el bombası, el bombası zürafayla Allah korusun yazık ya.
Giraffe. Press the correct key.
Evet.
Allah korusun yazık. Evet.
Giraffe.
Evet.
Press the correct key.
Babacım yazık zürafaya el bombası.
Evet.
Evet.
P E N T I N.
Babacım, babacım.
Penguin.
Uh-oh.
Penguen olur mu Oğulcan ya?
Giraffe.
Olmaz ya.
Afrika sıcağında, bir de Antarktika'da.
Evet.
Babacım bu penguen değil, zürafa ya.
Press the correct key. T I R A F E.
Evet.
Good job.
Evet.
Finger.
Aferin.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
C A R P E T.
Babacım. Babacım.
Karput olur mu Oğulcan?
Uh-oh.
Halı.
<coughs> Parmaktan halı mı olur ya?
Finger.
Carpet halı demek.
Press the correct key.
Evet, biri parmak, biri halı.
Babacım.
C A L G O N.
Baba, babacım.
Calgon.
Uh-oh.
Deterjan markası makinenizi korur.
Finger.
Evet.
Çamaşır makinenizi ve bulaşık makinenizi korur.
Press the correct key. S I N G E R.
Evet.
Good job.
Evet.
Finger olmaz.
Zipper.
Babacım. Babacım.
Efendim.
Z E N I T H.
Babacım. Babacım.
Zenit.
Saat markası.
Evet.
Zipper.
Babacım. Babacım.
Press the correct V O N B I E.
Babacım. Babacım.
Zombi.
Oops.
Korkunç bir yaratık.
Zipper.
İki kere ups.
Evet.
Cadılar Bayramı'nda olur.
Press the correct V I P
Evet.
Evet.
Bu Cadılar Bayramı'nda.
P E R. That's great.
Evet.
Hı.
Unicorn.
Efendim canım.
C A N T E N.
Baba, baba, babacım.
Oops.
Kantin olmaz Oğulcan.
Unicorn.
Okullarda, hastanelerde, fabrikalarda yiyecek içecek satılan yer.
Press the correct key.
Evet.
O, bu unicorn.
T Y P A O O N.
Babacım.
Tayfun olmaz.
Uh-oh.
Doğal afet.
Unicorn.
Evet.
Doğal afet tayfun.
Evet.
Press the correct key.
Bu doğal afet değil.
U N I C O R N.
Tayfun da değil, tek boynuzlu at.
Good job.
Unicorn.
Arm.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press the correct A E.
Ee,
Aks ne Oğulcan ya?
Uh-oh.
balta aynı zamanda bir deodorant, sprey deodorant.
Arm. Press the correct key.
Evet.
A T N.
A T M.
Uh-oh.
Olamaz olacaksın ya.
Evet.
Arm.
Para mı yatırıyoruz zaten neden?
Evet.
Press the correct A V N.
Babacım. Alışveriş merkezi üçüncü
A V M.
Uh-oh.
hakkına gitti.
Evet.
Lamp.
Alışveriş merkezi.
Evet.
Press the correct I P A D.
Babacım. Babacım. In...
iPad.
Uh-oh.
<laughs> Olur mu Oğulcan ya?
Lamp.
Olmaz Oğulcan, o ne ya?
Apple tablet.
Press the correct key.
Evet.
Apple tableti. Babacım.
Efendim.
Baba, babacım.
L A
Babacım. Babacım.
K K M P.
Babacım.
K K M P ne Oğulcan ya?
Oops.
O ne oğlum ya?
Lamp.
K K M P.
Evet.
Press L A M P.
Lamp.
<laughs> Harika.
Excellent.
Evet.
<laughs> Babacım.
Necklace.
Babacım.
Press the correct A C C I D E N T.
Babacım. Babacım. Babacım.
Oğulcan Accident'ın ne işi var kolyeyle ya?
Oops.
Niye
Ups diyor okudu kazı.
Necklace.
kolye kolye kazan mı yapacak ya?
Press the correct
Yazıktır.
Evet ya.
key.
Babacım.
C L A R I N T.
Babacım. Babacım.
Klarnet.
Olur mu Olcan ya?
Uh-oh.
Evet.
Necklace.
Üflemeli çalgı, müzik, müzik aleti.
Evet.
Press the correct N E C K L A C E.
Bu necklace. Son şansın.
Evet.
Good job.
Good job dedi bak.
Jacket.
Evet. Jacket.
Babacığım.
Press J E N G L E.
Babacığım.
Jungle.
Uh-oh.
Yağmur ormanı olur mu ya?
Jacket.
Olmaz.
Yağmur ormanı.
Press J A C O E S.
Bab babacığım.
Jackal.
Kahve markası.
Uh-oh.
O ne Olcan ya?
Jacket.
Evet.
Press J A G U A R.
Son şansın değil mi? Son şansın. Jaguar.
Jaguar.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Wallet.
Wallet.
Bu leopar cinsi.
Press the correct key. W A L R U S.
Babacığım, babacığım.
Walrus.
Oops.
Morse.
Wallet.
Morse.
Evet.
Press the correct key.
Kutuplarda, denizlerde ağzında dişleri olan bir tür memeli.
W A
Evet.
Babacığım.
L L E T.
Baba, büyük dişleri olan.
Excellent.
Evet.
Newspaper.
Newspaper.
Babacığım.
O R A N G U T A N.
Babacığım. Ee,
Orangutan olur mu ya?
Uh-oh.
olur mu Olcan ya?
Olmaz.
Newspaper.
Yağmur ormanında Endonezya'da bir tür primat.
Press the correct key.
Evet.
O L A R B E A
Babacığım. Babacığım. Bir,
Olcan Polar Bear de olmaz ya.
R.
kutup ayısı.
Uh-oh.
Evet.
Newspaper.
<clears throat> Newspaper ya.
Kutup ayısı.
Press the correct N
Evet.
Beyaz tüylü bir ayı türü.
Evet.
E W S P A P E R.
Kutup ayısı olur mu ya?
That's great.
Evet.
Evet.
Telephone.
Telefon.
Babacığım.
Press the correct key.
Babacığım.
Telefon.
Babacığım.
T
Babacığım.
Telefon.
Babacığım.
<laughs>
Babacığım.
L P A O N
Babacığım.
Olcan cellphone değil, telefon.
E. Uh-oh.
Babacığım.
Telephone.
Cep telefonu.
Evet.
Cep telefonu.
Press the correct key.
Ama cellphone değil, telefon.
Ce Babacığım.
T E L E V I S O N.
Babacığım. Babacığım. Babacığım.
Television değil Oğulcan, telefon.
Oops. Telephone.
Televizyon. Ups diye okudu.
Ups'lar tabii ki.
Press the correct key.
Camlı, tüplü.
Evet. Telefon.
Babacığım.
T
Babacığım, film, haber, yarışma, dizi seyrederken bütün iletişim aracı.
Evet.
Bu tele, telefon.
T E L E P H O N E.
Son şansın televizyonda değil. Cep telefonunda değil.
Good job.
Evet.
Hat.
Babacığım. Babacığım.
H I T.
Hit değil.
Oops.
Hat.
Hat.
Vurmak. Evet.
Evet.
Press H O T.
Babacığım.
Bu ne ya? Hot değil, hat oldu.
Uh-oh.
Sıcak.
Evet.
Sıcak. Babacığım.
Press the A Y T.
Babacığım. Babacığım.
H Y T.
Oops.
Olur mu? Üçüncü hakkına gitti.
Zoo.
Evet.
Ups diye okudu. Babacığım.
Press V L O
Babacığım.
Zulu ne Oğulcan? Zulu olmaz Oğulcan.
Zoo.
Zu.
Babacım, babacım.
O.
Olmaz Oğulcan.
Oops.
<laughs> Babacım.
Zoo.
<laughs>
Üç tane O.
Press B O O.
Evet ve sanırım son hakkın.
Good job.
<laughs> Harika.
Evet.
Circle.
Circle, circle bak circle, circle.
Press the correct key.
Babacım efendi.
Circle, circle.
C E L E R Y.
Babacım. E, ya.
Celery olur mu Oğulcan?
Oops. Circle.
Circle.
Kereviz.
Evet.
Babacım.
Press C A M E R A.
<laughs> Babacım.
Camera olmaz.
Oops.
Fotoğraf makinesi
Circle.
Evet.
diye bir lens. Bu lens.
Press the correct key.
Evet.
C O Y O T E.
Coyote.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Vase.
Evet.
Eyvah eyvahlar olsun.
Press the correct key.
Coyote neydi? Coyote bir köpek cinsi.
Evet.
Babacım, babacım, babacım.
V I S E.
Oğulcan Vice.
Mengene.
Uh-oh.
Evet.
Vase.
Babacım. Babacım.
Efendim.
Press A A R P.
Babacım.
Harp değil, Vice.
Uh-oh.
Arp.
Vase.
Evet.
Bir müzik aleti telli.
Press the V A
Evet.
Evet.
S E. Good job.
Good job derler.
<clears throat> Evet.
Hı?
Mountain.
Dağ.
Evet.
Press N O S Q U I T O.
Babacım, babacım, babacım. En...
Oğulcan mosquito olur mu ya?
Oops. Mountain.
Sivrisinek.
Olmaz. Mountain.
Babacım, babacım, babacım.
Press N U S A R O N.
Oğulcan mushroom olur mu ya?
Uh-oh.
Mantar.
Evet.
Mountain.
Dağ.
Babacım,
Mountain.
W I L D S I R E.
son şansın değil mi?
Wildfire.
Orman yangını.
Uh-oh.
Evet.
Lion.
Gitti.
Orman yangını.
Gitti, üç hakkında gitti.
Press the correct
Bir
Lion.
key.
orman yangını da doğal afet.
Evet.
I R O N.
Babacım,
Oğulcan iyi olmaz ya.
Uh-oh. Lion.
on.
Evet.
Babacım, babacım.
O B O E. Oops.
O ups dedi.
Bu.
Lion.
Evet.
Mü- müzik aleti.
Evet.
Press the correct key.
Müzik aleti. E, obua müz üflemeli çalgı.
Evet.
Son.
Lion.
L I O N.
Son hakkı sanırım. Evet.
Excellent.
Obua müzik aleti.
Walk.
Evet.
Efendim.
Walk, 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 walk.
W A S P.
Oğulcan wasp değil, walk ya.
Uh-oh.
Eşek arısı.
Walk.
Evet.
Zehirli bir iğnesi olan bir arı.
Press the correct key.
Evet.
Babacım. Babacım.
W A O L F.
Babacım.
Wolf değil.
Uh-oh.
Kurt.
Walk.
Walk.
Kurt.
Evet.
Bu son şansın değil mi?
W O R N.
Solucan.
Oops.
Evet.
Aha, üç hakkında gitti.
Needle.
Solucan. Evet.
Evet. Needle.
Babacım, babacım.
Press I P A O N E.
iPhone değil ya.
Oops. Needle.
Ups diye okudu.
Evet.
E, bu Apple telefonu.
Press the correct key.
Evet.
N E S T E A.
Babacım, Babacım.
Oğulcan Nestea olur mu ya?
Uh-oh.
Soğuk çay.
Needle.
Evet.
Soğuk çay markası. Nestle'den soğuk çay.
Press A E E D L E. Excellent.
Evet.
Evet.
Island.
Babacım. Babacım.
I G U A N A.
E, e,
Iguana değil Oğulcan ya.
Uh-oh.
e, bu sürüngen.
Island.
Evet.
Ba ba babacım.
I S L A K D.
Eyes locked. Olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
K.
Island.
K.
Evet.
Sonunda ikinci harfi K'nin ne işi var orada ya?
I S L A N D. That's great. Apple.
Babacım.
Evet.
Babacım.
Press the A R O W.
Ba <laughs>
Arrow olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Apple ya.
Ok.
Apple.
Evet.
Ok.
Walk.
Babacım.
Press the A N G E L.
Ba
Angel.
Melek.
Uh-oh.
Evet.
Apple.
Son şansın. Babacım.
K N O R.
Babacım. Babacım efendim.
Bu ne ya?
Oops.
Knorr.
King.
Knorr olur mu Oğulcan? Apple.
Press the correct key.
Ups dedi.
Dı artık yok. Apple da gitti.
Knorr e, kelimede yok.
Evet.
King. Press the correct key.
Babacım.
King Oğulcan. King.
Knorr ne markası?
Çorba.
Ha, bulyon.
Hazır çorba.
Babacım.
G K I N.
Babacım.
Gekim ne Oğulcan ya?
Uh-oh.
G.
King.
Kın. Babacım.
Efendim.
Press K N I G.
Babacım. Babacım. Babacım.
Knight.
Uh-oh.
Olur mu?
King.
Olmaz ya.
Son şansın.
Press the correct K I E N.
Genzim yakıyor şu an galiba ya.
King.
Oops.
Keegan. Babacım.
Umbrella.
Keegan.
Keegan.
<laughs> Ups dedi.
Press the U N I C Y C L E.
Babacım. Babacım. Babacım.
Unicycle olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Bu tek tekerlekli bisiklet.
Umbrella.
Evet.
Babacım.
Press the correct U N I N B R E L A.
Tek tekerlekli bisiklet. Babacım. Babacım. Tek tekerlekli bisiklet.
Excellent.
Evet.
Nose.
Babacım efendim. Ana.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
N A R S.
Babacım. E, e.
Mars.
Uh-oh.
Ne markası?
Nose.
Bar markası.
Evet. Çikolatalı bar.
Press the correct key. N O S E.
Nose. Doğru yanıt.
That's great.
Evet.
Babacım.
Queen.
Efendim fener açmayalım da.
Press Q U Q E N.
Kokuya ne Oğulcan ya?
Uh-oh.
Ku.
Queen.
Quen.
<clears throat> Efendim.
Babacım.
Q U E E.
Babacım.
Kuye.
Uh-oh.
Sonu, e, sonunda ne gelmiyor mu Oğulcan ya?
Queen.
Evet.
Q A T A R.
Babacım.
Huata.
Oops.
Ups dedi.
Square.
Evet.
Evet.
Kaç.
Press the correct key.
Babacım kaç. Babacım, babacım, babacım.
S A R I N E.
Shrimp.
Oops.
Karides.
Evet.
Square.
Ups dedi.
Evet.
Babacım, babacım.
S E N S R.
Sensör olur mu Oğulcan ya? Kare o ya.
Algılayıcı, sensör hepsi aynı kelime.
Square.
Evet.
Press Q U A R E.
Bu kare tabii ki, sensör olmaz.
Good job.
Evet.
Good job, evet.
Hı?
Ring.
Babacım. Babacım.
R A I D. Oops.
Rate.
Sinek ilacı markası aynı zamanda baskın.
Ring.
Evet.
Baskın demek, baskın.
Press R A K E.
Rake.
Tırmık.
Uh-oh.
Evet.
Olur mu?
Ring.
Olmaz.
Tırmık.
R A I N. That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Kite.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
S I T E.
Babacım.
Site olur mu ya?
Uh-oh.
İnternette.
Kite.
Evet.
Babacım. Babacım.
K Y T E.
Kite.
Uh-oh.
Olur mu?
Kite.
Olmaz. Coyote.
Babacım <laughs> son şansın.
Press the correct K I T E.
Son şansın. Evet.
That's great.
Evet.
Airplane.
Babacım. Babacım.
Airplane.
A N T E A T E R.
Babacım.
Anteater olur mu ya?
Oops.
Karınca yiyen.
Evet.
Airplane.
Babacım.
<coughs>
A N A C O N D
Babacım. Babacım.
Oğulcan Anaconda da olmaz ya.
A.
Airplane o ya.
Uh-oh.
Yılan çeşidi.
Airplane.
Evet.
Büyük bir yılan suda ve karada.
Evet.
Press the correct key. A N A C O N D A
Bu son şansın. Bir. Son bir. Yanlış, anakonda değil ya, uçak.
I R P L A N E.
Uçak tabii ki.
Evet.
Excellent. Jump.
Jump jump.
Babacım.
Press J A I L.
Babacım. Babacım.
Jail olur mu?
Cezaevi, hapis, hepsi aynı
Uh-oh.
Evet.
Jump.
kelime.
Evet.
Babacım.
Press J U N P.
Babacım.
That's great.
Babacım.
Evet.
Frog.
Babacım. Babacım.
F L O G.
Flock olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Olur mu?
Olmaz ya.
Frog.
Babacım efendim.
Efendim.
F R Q E.
O ne ya?
F R Q.
Uh-oh.
Okuy okuyamam ben onu.
Frog.
Babacım. Babacım.
Press F A R T.
Fart nasıl o?
Uh-oh.
Fart ne ya? Frog ya gitti üç hak.
Bird.
Babacım.
üç hakkında gitti.
Press the correct key.
Bird bird.
Babacım.
B I R D.
Beat olur mu?
Oops.
Olur mu?
Olmaz ya.
Bird.
Olur mu?
Olmaz tabii ki ya.
B I R A.
Bira.
Oops.
Olur mu?
Olmaz.
Bird.
Bird
Evet.
B I R D.
kuş. Evet.
That's great.
That's right.
Question.
Babacı.
A N K A R A T V.
Babacı. Babacı.
Ankara T V mi?
Oops.
Olur mu?
Question.
Diye bir T V televizyon kanalı var mı?
Olmaz ya.
Press the correct key.
Yok.
T A V E T E T V.
Babacı. Babacı.
Gazete T V.
<laughs> Olur mu?
Oops.
Olmaz.
Question.
Son şansın değil mi?
Evet.
Babacım.
Press the correct Y I L D I V
Babacım.
Ya Yıldız T V ne olacaksın ya?
T V. Uh-oh.
<laughs> Oo, a, o.
Kangaroo.
Evet.
Press the correct
Evet.
Babacım, <laughs> babacım, babacım.
C O N P U T E R.
Computer.
Uh-oh.
Bilgisayar.
Evet.
Kangaroo.
Kanguru.
Babacım.
Press the correct C S C O R P I O N.
Babacım. Babacım.
Scorpion.
Uh-oh.
Akrep.
Evet.
Xylophone yazındaki centipede, kangaroo'da scorpion.
Kangaroo. Press the correct key.
Evet.
Xylophone'da centipede, kangaroo'da scorpion.
K A N G A
Evet.
Evet.
R O O. Excellent.
Harika. Hı?
Kangaroo.
Water.
Babacım.
Efendim.
Hı?
W A A L E.
Whale.
Oops.
Balina ups diye okudu.
Water.
Evet.
Babacım balina.
W A T E R.
Ama balina değil ki oradaki water.
Excellent.
Hı.
Banana.
Babacım. Babacım.
Banana, banana, banana.
Press B L E A H.
Bleach olur mu ya?
Uh-oh.
Çamaşır suyu üzerine muz dökülür mü?
Banana.
Dökülmez ya. Olur mu öyle şey? Zehirlenip ölürsün, Allah korusun.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
B A Y G O N.
Babacım. Babacım.
Baygon olur mu
Oops.
Ne markası?
Oğulcan?
Banana.
Sinek ilacı markası.
Böcek ilacı.
Press B A N A A A.
Evet.
That's great.
Harika.
Evet.
Question.
Aynısı mı question?
Press A N K A R A T V.
Babacım.
Ankara T V.
Olur mu ya?
Uh-oh.
Olmaz.
Question.
Diye bir T V kanal var.
Evet.
Press the correct T A V E T E T
Babacım. Babacım.
Gazete T V.
V.
O ne olacaksın ya?
Uh-oh.
Evet.
Aynısı mı gene?
Question.
Evet.
Babacım son şansın değil mi?
Press the Y I L D I I V T V.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Evet, seyrettiğiniz için çok teşekkürler.
Uh-oh.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bye bye.
Quilt.
Bye bye.